Anda Tunceli vilayetimizin Pertek ilçesinin Tozkoparan köyündeyiz. Burada bir höyüğümüz var. iki bin yirmi bir yılında da e, burası birinci derece arkeoloji sit alanı olarak şey, kabul edildikten sonra ilk kazı çalışmaları Kültür Turizm İl Müdürlüğümüz, Bakanlığımız, özellikle Müze Müdürlüğümüz ve Düzce Üniversitesi Arkeoloji Bölümü ile kendi elimizde oluşturulan bir heyetle başlanmış. Beyin ameliyatı yapılır derecede sabırla yapılan bir iş yapılıyor. Çalışmalar sonucunda şunu görüyoruz, tarih aydınlanıyor. Şu ana kadar e, özellikle burada bir çocuk iskele kalıntılarından sonra e, yapılan e, laboratuvar araştırmasından sonra milattan önce altı bin üç yüz altı bine kadar e, inilen bir tarihe ulaşıldığı şeklinde bir bilgilere ulaştık. Burada gerçekten önemli bir tarih ortaya çıkacağına e, inanıyoruz. Çünkü Anadolu'nun tarihini Urfa bölgesinden, Ege bölgesinden nereye kadar gittiğini az çok zaten örnekleri var. Bununla bu bölgenin de tarihinin çok eskiye dayandığını ortaya koyacak bir fırsat vereceğini düşünüyorum.